Günümüzde kadınlara bedenin sessizliğinin bir eksiklik, bir boşluk ya da duygusal bir yetersizlik olduğu sıkça empoze ediliyor. Ama ya durum tam tersi olsaydı? Ya o sessizlik ruhun ilk seslenişi olsaydı?
Yani sessizlik aslında bir eksiklik değil, bir işaret olabilir mi?
Evet, bir kadın farkında olarak ya da farkında olmadan arzunun kısa vadeli oyunlarını ve yüzeyde kalan ilişkilerin sınırlarını aşmayı seçtiğinde içinden çok daha derin bir öz ortaya çıkmaya başlar. Bu bir yokluk değil, var olmanın ta kendisidir. Bu bir eksilme değil, içsel bir genişlemedir.
Bu, Jung'un bastırılmış enerjiyle ilgili söyledikleriyle mi bağlantılı?
Kesinlikle. Jung der ki, bastırılan enerji yeni bir çıkış noktası arar. Ve işte tam da o noktada beden geçici hazlardan uzaklaştığında ruh için bir ifade alanı doğar. Bu yüzden birçok kadın uzun süreli cinsel suskunluk sonrası beklenmedik bir ruhsal uyanış yaşar. Artan duyarlılık, belirginleşen rüyalar, güçlenen sezgiler. Bunlar rastlantı değil, bunlar bir çağrıdır.
Yani o yalnızlık anlarında bile beden aslında içe doğru konuşuyor olabilir.
Evet, dışsal temasın azaldığı o dönemlerde beden içe yönelir. Ve işte o sessizlikte kadın kendi içinde kaybettiği parçalarla yeniden karşılaşır. Ne kendisi tarafından ne de başka biri tarafından hiç görülmemiş. Ve bu sadece bekarlıkla ilgili değil. Bu dönüşümle ilgili içimizde yetiştirilmesi gereken bir şeyi dışarıda aramayı bırakma enerjisiyle alakalı. Sürekli cinsel onay arayan bir toplum geri çekilen kadından korkar çünkü o öngörülemez, gizemli ve dokunulmaz hale gelir. Üstelik oyunların, duygusal tekrarların ve ilişkilerin özgür bırakmaktan çok hapsettiği maskelerin ötesini görmeye başladığı için daha da korkar. Jung da der ki, buna gölgeyle karşılaşma diyorum. Kadının seçilmeyi beklemeyi bırakıp seçmeye başladığı an. Sevgi için sevmek değil, kendini öyle bir şiddetle sevmek ki her yüzeysellik kendi kendine erisin. Boşluk olmayan bir sessizlik var. O bir tapınak. Ve beden durduğunda ruh rahatsız eden bir ışığı yakmak üzere demektir. Seks ve ilişkiler olmadan yaşayan bir kadın içten ölü değildir. Belki de her zamankinden daha canlıdır. Görünen o ki yokluk dışarıdan bakıldığında eksiklik gibi görünür. Ama aslında içsel bir varlığın bolluğudur. Yalnızlık da öyle. Bir eksiklik değil, hiçbir tutkunun ulaşamayacağı kadar derin bir birlikteliktir. Ve işte tam da o alanda vahşi kadın arketipi uyanır. Atalarının bilgeliğini taşıyan, içgüdüsüne güvenen, seyirciye ihtiyaç duymayan o dişil enerjiyle yeniden bağ kurar kadın.
Ama herkes hissedebilir mi bu çağrıyı?
Hayır, bu çağrı herkes için değildir. Kendi özünü sahte bağlantılarla değiştirmekten yorulmuş olanlar içindir.
gerçekten ne aradığını anlayanlar içindir. Bu yolculuk başkasının yatağında değil, kendinle radikal bir karşılaşmada başlar. Ve buraya kadar geldiysen belki de düşündüğünden daha yakındasındır o dönüşüme.
Yani bedenin sessizliği bir geri çekilme değil mi?
Evet, bedenin susması bir zayıflık değil. Bu enerjinin içe çekilerek güce dönüşme sürecidir. Ve ruh bir kez konuşmaya başladığında artık geri dönüş yoktur. Çünkü ruhunu duymuş bir kadın sıradan bir sessizliğe asla razı gelmez.
O gürültü bazen dışarıdan değil, içeriden geliyor anladığım kadarıyla.
Doğru, dış dünyanın değil, ona ait olmayan beklentilerin, başkaları tarafından öğretilmiş arzuların, böyle hissetmelisin diye dayatılan duyguların iç sesi. Ve tam da o derin yorgunlukta görünmeyen bir yerde dönüşüm başlar. Carl Jung der ki, içimizde reddettiğimiz her şey kader olarak karşımıza çıkar. Ve belki de bedenin sessizliğe çekilmesi bir başarısızlık değil, içimizdeki daha büyük bir gerçeğin kendini ifade etmeye çalışmasıdır. Nedenini tam olarak anlamadan, etten değil, ruhtan gelen sessiz bir çağrıyı duymaya başlar kadın. O kadın farkında olmadan isimsiz bir özlem hissetmeye başlar. Bu bir erkeğe, bir dokunuşa ya da tutkulu bir geceye duyulan özlem değildir. Kendi benliğine, henüz ulaşmadığı ama var olduğunu bildiği bir yere duyulan özlemdir. Bu bağlamda iffetli olmak bir ceza değildir, bir kapıdır. Ve o kapıdan geçtikçe Jung'un bireyleşme süreci dediği, bütünlüğe giden radikal yolda ilerlemeye başlar. Geride bıraktığı şeyler olur. Başkalarına yansıttığı projeksiyonları sonunda kendini fark etmek için bırakır. Ortaya çıkan boşluk bir yokluk değil, daha gerçek bir şeyin doğması için hazırlanan bir alan. İşte o alan, alanda anılar farklı bir şekilde acımaya başlar. Açık yaralar gibi değil, daha büyük bir hikayeye dair ipuçları olarak. Geçip giden ilişkiler, gözyaşlarıyla biten geceler, açıklama bulamayan tekrar eden döngüler, hepsi yeni bir ışık altında anlam kazanmaya başlar. Çünkü sessizliği kucaklayan kadın, geri çekilen biri değildir. Hayat, kendi hikayesini tamamen yeni bir açıdan yeniden yazıyor. Kadın içindeki benliği artık duyguları olarak değil, bilinç dışı aynaları olarak görmeye başlıyor. Bunlar ona hep konuşan ama arzu gürültüsü yüzünden duyulmamış şeylerdi. Yavaş yavaş anlıyor ki artık alkışa ya da dış onaya ihtiyacı yok.
Yani değerimizi sadece arzulandığımızda mı fark ettiğimizi sanıyoruz?
Evet, ama asıl değer başkalarının bedenimizi ne kadar istediğinde değil, ruhumuzun sessizlik içinde ne kadar derin hissedildiğindedir. Ve işte tam bu noktada neredeyse mistik bir güç doğar. Artık seçilmeye ihtiyacı olmayan kadın ve dünya ondan korkar. Çünkü aşktan dilenen biri kalmadığında sistem ne yapacağını bilemez. O kadın tam olur ve bu bütünlük Yarım kalan her şeye tehdit gibi görünür. Ama o da bilir. Yaşamsal enerjisi hiçbir zaman sönmedi. Sadece geri çekildi. Ve şimdi yeni bir bilinç haline giriyor. Acele etmenin gerekmediği, hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmadığı bir hal. Çünkü bedenin sessizliği bir ceza değil, bir dildir. Ve bu dili anlayan kadın artık eski oyunlara geri dönmez. İl yalnızca kendi derinliklerinde yaşamaya cesaret edenlerin anlayabileceği bir dildir. Jung bunu dişil bilinç dışıyla barışmak, yüzyıllardır bastırılmış kadim sembollerle yeniden bağ kurmak olarak tanımlardı. Bu uzlaşma kelimelerle değil, varoluşun kendisiyle gerçekleşir. O kadın yeni yeni gün yüzüne çıkıyor. Ancak bu yolculuk kolay değil. İçten içe sarsan, görünmez bir huzursuzluk başlar. Kadın, anlık arzuların ötesine geçmeye başladığında gerçek benliğiyle karşılaşır ve o andan itibaren hayatı tamamen değişir. Yakınlık hissi yanında başka bir bedenin varlığıyla birlikte ona ait hissettiren her şeyden uzaklaşmaya başlar. Başlangıçta geriye kalan acımasız bir rahatsızlıktır. Sanki dünya varlığını yok sayar, arzunun çekilmesiyle görünmez olmuş gibidir. Jung buna gölgeyle yüzleşmenin ilk adımı derdi. Uzun yıllar bastırılan, uyum içinde yaşayan, onaylanma arzusuyla yanıp tutuşan ama artık tutmayı reddeden kendinin o yanı. Bir rolü oynamaya başlamış gibi hisseder. Bu aşamada uzaklaşmanın yanlış olduğunu, delirdiğini, zamanını, gençliğini ve fırsatlarını boşa harcadığını düşünür. Çünkü toplum bağırır, kadının zamanı kısadır. Sürekli hareket etmeli, fethetmeli, arzulanmalı ve beklentileri karşılamalıdır. Fakat birdenbire hiçbir yere uymuyordur. Artık sevgili, eş, ilham perisi ya da kız arkadaş değildir. Sadece kendisidir. Ve bu, herhangi bir terk edilmekten daha çok can yakar. Şimdi oruç tutmak ona ceza gibi gelir. Ama aslında öyle değildir. Hayır, bu bir sınavdır. Yalnızca buna hazır ruhların dayanabileceği sembolik bir yolculuktur. Baştan çıkarma yeniden gelir. Eski alışkanlıklar kapıyı çalar. Kolay yollar tekrar belirir. Sanki her şey onu sınamak ister. En acı yanı ise çevresindekilerin durumu anlayamamasıdır. Arkadaşları onu sorgular. Ailesi daha fazla dışarı çıkmasını, kendini izole etmemesini ister. Ama bu izolasyon değil, bu derinlere dalıştır. Ve herkes, dünyadaki çoğunluk yüzeyde takılırken birinin derinlere inmesini görmek için henüz hazır değildir. Jung bunu kaçınılmaz bir süreç olarak tanımlamıştır. Bireyleşme anı. Egosunun kontrolü kaybettiğini fark edip paniklediği, ruhun ise usulca öne geçtiği zaman. İşte o sessiz umutsuzlukta birçok kişi pes eder. Eski alışkanlıklara döner, ılık sevgiyi kabullenir. Bir şey hiç yoktan iyidir diyerek kendini ikna eder. Fakat gözyaşları ve şüpheler arasında kalan kadın, kendisinden çok daha büyük bir güç tarafından şekillendirilmektedir. O, döngüyü kırmaya çağrılmıştır ve döngüler zorla değil, farkındalıkla kırılır.
Bu bir hata işareti değil, geçişin belirtisidir. Kelebek doğmadan önce kozaya sıkı sıkıya sarılır. İşte olan da budur. Sessizliğin karanlığında yeni bir varlık büyüyor. İçten içe bunun farkında. Anlatamasa da çok yalnız, çok yanlış anlaşıldığını ve çok derin olduğunu hissetse de bağırmayan ama ısrar eden bir ses var. Kendini göstermeyen ama eşlik eden bir varlık. İşte o varlık Jung'un bilinç ile gizem arasındaki köprü olarak tanımladığı arketipsel dişil sembolüdür. Böyle.
Ama bu sessizlik bazen korkutucu değil mi? Kendimi kaybediyor gibi hissediyorum.
O korku dönüşümün habercisidir. Kaybolmak değil, aslında kendini bulmaya doğru bir adım atıyorsun. Kozadaki sessizlik, kelebeğin kanat çırpması için gereklidir. Kadın onunla konuşmaya başlar. İçsel diyalog derinleştikçe daha çok anlar. Bedeni duraklamaz, bir ritüeldedir. Modern dünyanın unuttuğu ama ruhunun hep bildiği bir ritüel. Sonra hafif, neredeyse fark edilmeyen bir değişim olur. Yeni bir anlayış filizlenmeye başlar. Eskiden huzursuzluk olan şey şimdi daha derin sorulara dönüşür. Neden hep canlı hissetmek için istenilmiş hissetmeye ihtiyacım oldu? Neden bir başkasının yokluğu? Neden bu kadar dayanılmaz hissediyorum? İçimde ne var da hala başkalarının bakışlarıyla var olmaya çalışıyor? Çünkü susan kadın hayattan çekilmiyor. Hikayesini tamamen farklı bir bakış açısıyla yeniden yazıyor. İçindeki ben, duygularını sanki her zaman ona konuşan ama arzu gürültüsünün duymasına izin vermediği bilinçsiz bir aynanın sembolleriymiş gibi izlemeye başlıyor. Yavaş yavaş alkışa ya da dış onaylara artık ihtiyacı olmadığını, değerinin bedeninin ne kadar arzulandığıyla alakalı olmadığını keşfediyor. Ama önemli olan ruhunun sessizlikte varlığını ne kadar sürdürebildiğidir. İşte o anda neredeyse mistik bir güç doğar. Artık seçilmesine gerek kalmayan kadının gücü. Ve dünya aşka yalvarmayı bırakmış böyle bir kadına ne yapacağını bilemediği için ondan korkmaya başlar. O tam bir bütün olur ve bu yüzden yarı canlı yaşayan her şeye karşı tehlikelidir. Ve o kadın yaşamsal enerjisinin uyumadığını, sadece toplandığını fark etmeye başladığında yeni bir bilinç durumuna girer. Acelemiz yok, hiçbir şey kanıtlamamıza gerek yok. Çünkü bedenin suskunluğu ceza değil bir dildir. O dili anlayabilen ve kendi derinliklerinde yaşamaya cesaret eden kadın, Jung'un dediği gibi dişi bilinç dışıyla barışır. Bu barışma kelimelerle değil, varlıkla gerçekleşir. Ve böylece o kadın yeniden doğar. İçten içe yiyip bitiren ama kimsenin görmediği bir ızdırap. Bir kadın anlık arzudan, tanıdık temastan, yanındaki başka bir bedenin varlığından uzaklaşmaya başladığında kendine ait hissettiren her şeyden de uzaklaşmış olur. Ve geriye ilk başta çok sert bir rahatsızlık kalır. Sanki dünya onu artık tanımıyor. Sanki arzu oyunundan çekilmesi onu görünmez yapmış gibi.
Jung buna gölgeyle karşılaşmanın başlangıcı derdi. Yıllarca bastırdığı, uyum sağlamış ve onay bekleyen o parçası artık rol yapmayı reddediyor. O noktada geri çekilmesinin yanlış olup olmadığını, deli mi olduğunu, zamanını, gençliğini ve fırsatlarını boşa mı harcadığını sorgulamaya başlıyor. Çünkü sistem bağırıyor. Kadının zamanı kısa, sürekli hareket halinde olmalı, fethetmeli, aranan biri olmalı, beklentileri karşılamalı diye. Ama bir anda hiçbir yerde olmuyor. Ne sevgili, ne eş, ne ilham kaynağı, ne nişanlı. Sadece kendisi. Ve bu her şeyden daha çok acıtıyor. Terk edilme. Şimdi abstinans ceza gibi hissettirmeye başlıyor. Ama öyle değil. Bu bir sınav. Sadece hazır ruhların dayanabileceği sembolik bir yolculuk. İtirazlar belirmeye başlıyor. Eski alışkanlıklar kapıyı çalıyor. Kolayca gelen davetler tekrar ortaya çıkıyor. Her şey onu sınamak için düzenlenmiş gibi görünüyor. Ve en acı tarafı etrafındakilerin ne olduğunu anlamaması. Arkadaşları sorguluyor. Ailesi dışarı çıkmasını, kendini kapatmamasını söylüyor. Ama bu bir inziva değil, bir dalış. Ve herkes birinin derinlere daldığını izlemeye hazır değil.
Peki, bu sessizliğin ve yalnızlığın içindeki o ısrar eden ses nedir? Nasıl bu kadar güçlü olabilir?
Dünyanın geri kalanı yüzeysel kalıyor. Jung bunu bireyleşmenin kaçınılmaz bir aşaması olarak gördü. Ego kontrolü kaybettiğini fark edip paniklediği, ruhun ise ince ince yönü ele almaya başladığı an. İşte o sessiz umutsuzlukta çoğu pes eder, eski alışkanlıklara geri döner, ılımlı bir sevgiyi kabul eder ve kendini bir şey yoktan iyidir diye kandırır. Ama gözyaşları ve şüphelerle beraber ısrar eden kadın, kendisinden çok daha büyük bir güç tarafından şekillendiriliyor. O, sınırları yıkmak için çağrılıyor. Döngü. Ve döngüler zorla kırılmaz, farkındalıkla kırılır. Onun hissettiği gerilim hata değil, geçişin işaretidir. Kelebek doğmadan önce kozayı sıkar ve olan tam da budur. Yeni bir varlık sessizliğin karanlığında oluşuyor. İçten içe bunu biliyor. Açıklayamayabilir. Çok yalnız, çok yanlış anlaşılmış, çok derin olmaktan korkabilir. Bağırmayan ama ısrar eden bir ses var. Kendini göstermeyen ama eşlik eden bir varlık var. Ve o varlıkta arketipik dişiliğin simgesi, Jung'un bilinç ile gizem arasındaki köprü olarak tanımladığı anima. Kadın onunla konuşmaya başlar. İçsel diyalog derinleştikçe daha çok anlar. Bedeni duraklamaz, o bir ritüeldedir. Modern dünyanın unuttuğu ama ruhunun her zaman yürümeyi bildiği bir ritüel. Sonra bir şey hafifçe, neredeyse fark edilmeyecek şekilde değişir. Yeni bir anlayış filizlenmeye başlar. Önceden huzursuzluk olan şey şimdi daha derin bir düzene dönüşür. Soru şu: Neden hep istemeye ihtiyaç duydum da var olduğumu böyle hissettim? Başkasının yokluğu neden bu kadar katlanılmaz geliyor? İçimde ne var ki var olabilmek için başkasının bakışına hala muhtaç? Ama dönüşmüş kadın artık ilişkileri bir uyuşturucu gibi kabul etmiyor. Artık sevgiyi sadece yalnız kalmamak için takas etmiyor. Uzun sessiz geceler onun için ne kadar zor olursa olsun biliyor ki bedeni oruçta değil, kendini koruyor. Eksiklikten değil, ruhun çağrısından gelen bir şey için yer ayırıyor. Dönüşüm tamamdır. Çünkü artık hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını anlıyor. Aranır. O merkezdir, ateştir. Ortaya çıkaran ışıktır. Ve o ışık açıldığında yoğunluğuna dayanamayanlar gider. Sonra gelenler de yanına yarım yamalak yaklaşmaz çünkü sessizliği aşmış kadın artık sönük yaşamayı kabul etmez. Artık sıradan ilişkilere açık değildir çünkü kendisi artık sıradan değildir. Ve beden sustuğunda seçimi ruh yapar. Bir kez uyanan ruh ise kendini yaralayanı bir daha asla seçmez. İşte o zaman o dünyaya geri dönen biri olarak değil, dünyanın ta kendisi olarak yükseliyor. Her adımı artık farkında atılıyor. Her seçim yalnız kalma korkusuyla değil, kendi varlığının değerine göre ölçülüyor. Bir zamanlar sessiz kalan beden şimdi daha ince, daha derin, daha gerçek yeni bir frekansta atıyor. Boşluğu doldurmak için acele yok artık. Yeni ruhuna dar gelen yerlere uymak gibi bir arzu da yok. Carl Jung demiş ki, reddettiklerimiz bize boyun eğer, içselleştirdiklerimiz ise bizi dönüştürür. Ve bu kadın sonunda kendini tamamen kabul etmiş. Yokluklarda yaşadı. Sessizliği kutsal bir yer haline getirdi. Ama pek az kişinin fark ettiği bir şey var. O, birilerinin onu kurtarmasını beklemiyor. Kendi karanlığından geçmiş bir kadın artık kurtarılmaya muhtaç değil. Kendisini kendisi kurtardı ve bu kurtuluş her şeyi değiştiriyor. Artık eskisi gibi olamaz. Eskiden ihtiyaç olan şey şimdi tercih. Eskiden zorunluluk olan şey şimdi farkındalık. Sevebilir, evet, ama artık ihtiyaçtan değil, taşan bir duygudan seviyor. Ve o sevgi geldiğinde işler değişiyor. O onu tamamlamaya gelmeyecek. Yanında olmak için gelecek. Ruhu zaten tam. Bu yeni hal derin bir şeyi uyandırıyor. Bir görev, amaç ve netlik duygusu. Anlıyor ki yaşadıkları sadece kişisel değilmiş, sembolikmiş. Susturulan bedeni, bağımlı olmaya, kendini oyalamaya, pes etmeye zorlanan tüm kadınları temsil ediyor. Ve şimdi içinden bir ateş yakma dürtüsü geliyor. Rehberlik etmek için değil, ateşi yakmak için. Çünkü karanlıkta kendini bulan biri başkalarına korkmamayı öğretebilir. Jung buna ruhun artık onaylanmak değil, kendini özgürce ifade etmek istediği anın benliğin dışa vurumu dedi. Yol boyunca kaybettikleri eski aşklar, hassasiyetler, içine sığmak zorunda kaldığı ilişkiler artık eskisi kadar acı vermiyor. Her kayıp sanki bir özgürleşme adımı gibi hissediliyor. Her yokluk duaların kabulüymüş gibi algılanıyor. Çünkü bedeni arınmış kadın, ruhunun besinini bulmuş ve o besinle içten besleniyor. Artık dışarıdan gelen hiçbir şey yeterli olmuyor, içindekilerle uyum içinde olmadığı sürece.
Bu yüzden eski rollerine dönmek yerine dünyada kendine yeni bir yer açmaya hazırlanıyor. Varlığının değerli, sesinin etkili ve sessizliğinin kutsal olduğu bir yer. Arzuları yeniden uyandığında ise bu, zorunlu bir bağımlılık değil, bilinçli ve kutsal bir tercih olacak. Aşk geldiğinde karşısında muhtaç bir kadın değil, tam, dolu dolu, hazır bir kadın bulacak. O ana kadar kararlılıkla bekleyecek. Ne aşırı tutkular ne de kaçamaklar değil, bilinçli bir nöbette olacak. Çünkü artık biliyor ki, evet beden sessizleşmiş olabilir ama ruh hala konuşuyor. Görünürde soğuk olan sessizliklerin içinde közler saklı. Dışarıdan kayıp gibi görünen boşluklar aslında bereketli bir toprak. Dünyadan çekilen kadınlar sönmüyor. Başka bir boyutta yanıyorlar. Beden sustuğunda ölmez. Ruhun konuşmaya cesaret ettiği kutsal bir alan, bir sunak haline gelir. Önceden eksiklik olarak görülen her şey şimdi kutsal bir biçimde ortaya çıkar. Varlık artık başka bir anlam taşıyor. Daha duru, daha özgün, daha bütün. Yaşanan hiçbir şey kaybolmaz. Her iz bir dönüşümdür. Bir zamanlar aceleyle istenen arzular şimdi bilinçli tercihlere dönüşüyor. Bir zamanlar acıtan yaralar, şimdi bilgelik işaretleri. İçgörü kazanan kadın aşktan geri çekilmiyor. Sadece artık açlıkla değil, içsel bir zenginlikle sevmeyi öğreniyor. Bu derin doygunlukta dokunulmaz oluyor. Ulaşılamaz olduğu için değil, artık yönlendirilemez olduğu için. Hissedebiliyor musun bu dönüşümü? İçinde kıpırdanan bu şey ne? Adını koyamadığın bir özlem mi? Artık ait hissedemediğin yerlere karşı duyduğun huzursuzluk mu? Nedenini tam bilemediğin o geri çekilme arzusu zayıflık değil. Bu ruhunun ilk uyanışı. Belki de bu video sana rastgele ulaşmadı. Belki uzun süredir için için hissedip kelimelere dökemediğin bir hissin yansımasıdır. Şimdi bir isme kavuştu ve bu bile bir değişimin başlangıcı olabilir. Eğer bu yolculuk sana unuttuğun bir yanını hatırlattıysa devam et. O içsel kıvılcımı görmezden gelme. Paylaş. Bu mesajı bedeninin sessizleştiğini fark eden ama sebebini henüz anlayamayan biriyle paylaş. Sana ne hissettirdiğini yorumlarda anlat. Ve bu derinlikte, bu samimiyette birlikte yürümeye devam etmek istersen kanala abone ol. Her kelime bir tohum, her sessizlik o tohumu saran toprak ve her video bir içsel uyanışın ritüeli. Çünkü sonunda geriye bu kalır. Dünya çok gürültülü olduğunda bile ruhun sesini duyabilmeyi öğrenmiş bir kadın ve o ses fısıldar. Yalnız değilsin, uyanış başladı.